Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlere yazdan almış olduğumuz bezelyelerimizi kışın çok taze bir şekilde nasıl koruruz ve saklarız, bunun tarifini sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de videomuzu beğenir ve bu uygulamayı sizler de evinizde uygularsınız. Bir kısmını ayıklamaya başlamış olduğum bezelyelerimiz ve devamında hepsinin içini boşalttıktan sonra hep beraber devam edelim inşallah. Bezelyelerimizi Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlarım bu şekilde içini açıyoruz ve ayıklamaya devam ediyoruz içindeki bezelyelerimizi. Bezelyelerimizin içini boşalttık ve hazırladık. İstediğiniz küçüklükte ve büyüklükte poşetlere koyabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bezelyelerimizin içini hazırladık. İstediğimiz miktarda poşetlerimize koyarak buzluğumuza ve derin dondurucumuza saklayacağız bunları. Sizlerin koymanız, e, kullanacağınız yere göre büyük paket veya küçük paketler halinde kullanabilirsiniz. bir kilo bezelyenin içini ikiye böldüğümde benim için yeterli oluyor. Sizler, e, bunu daha az daha çok ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Bunlar için arkadaşlar bakın, elinizde temiz yıkanmış, e, boru şeklinde varsa bunları kullanabilirsiniz. Pipet olarak, e, yine içecek pipetlerinden kullanabilirsiniz. İstediğimiz miktarda koyduktan sonra ayarlıyoruz. Şişemizi, e, borumuzu poşetimizin içine geçirdik ve tutuyoruz. Buradan yukarıdan bakın arkadaşlar, içine doğru havayı çektiğimizde poşetimizi bu şekilde vakumlamış oluyoruz arkadaşlar.
Kışın istediğiniz tazelikte bu bezelyelerimizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yapacağınız miktarlara göre poşetlerimize bölerek hazırlıklarımızı yapıyoruz kış için ve dondurucuya koyduğumuzda hiçbir bozulma olmayacaktır. İsterseniz konserve şişelerine koyarak haşlayıp da e, kapağını e, kapatarak haşlarsanız o şekilde de kullanabilirsiniz. E, bu şekilde de yine tazeliğini koruyacaktır arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımız için kolay gelsin. Şimdiden afiyet şifa olsun inşallah.